Merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Fransız serimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. En son İngiltere ile bir fight tutuşmuştuk. Hemen şu orduyu da çıkaracağım. Pıst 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 pıst. Hadi götür artık orduyu be. Hah. Nereye gidiyor bu burada? Yakalandı. Tamam. Çok bir yere gidemez. İnşallah. Nereye gidiyor? Buraya mı gidiyor? Şakalandın. Orada bir Viper yesen. Tamamdır, burada ye. Beraber gidin. Kız. Tam 2K'ya aşıp nasıl eksik yiyorum yani? Crossing terrain. Ne terrain'i burası ki? Ha, kapital terrain'i onun. O şeyi almış, şunu almış. Ben de aldım. Farmland. Farmland. Benim de artı 1 almam lazım. Ha, alıyorum zaten. Ha, bu artı 1, bu eksi 1. Tamam, yanlış gördük. Wipe'layamadık süre içerisinde. Güzel, Lisboa düştü. Nereye kaçıyor ya? Yo, dur, şuraya Dumfries'e gelsin. Orada bir daha bir yemeye çalışalım. 2K tamam, üstünlüğü aldık. 2 katı fazla adamımız varsa wipe'layabilirsiniz. Kaçma zamanından önce tabii. Kaçma zamanından önce 2K üstünlükle savaş kazanmanız lazım. Yoksa wipe'layamazsınız. Bu da böyle minnak bir bilgi. Oha! Derler adama. <laughs> Burası sayılıyor mu? Bir dakika. Buralar sayılmıyor. Portekiz'cim 11 aggressive expansion, 12, 17, 15. Algarve'yi ver bana. Kastil'le ilişkini kes. Benim için tamamdır. Biraz aggressive expansion alabiliriz. Burada alacağım. Burada çok etkilemeyeceği için rahat rahat aldım. Liège barışmak istiyor. Liège'im paran. Bildiğin gibi. Sonra transfer trade ver bana. Çıkabilirsin. Sırada şunu da alalım. Bütün İberya'da artık claim'imiz var. Biz buraya da gireceğiz. Onun dışında İngiltere Savaşımız devam ediyor. Etsin. Hamburg. Hamburg. War Rep. Transfer Trade. Kile. Herkes oy... Aa, elektör gitmiş. Hangi elektör gitti? Saksoni kayboldu ortadan. Oha! Oha, ne olmuş oğlum? 2 dakika bıraktık.
Bir dakika bıraktık. Leipzig verir misin? Teşekkür ederim. Lütfettin. Sen nereye yedin ki? Oh, aman aman aman. Gulik. Nere orası ya? Gulik neresi ya? Kim bu? Geldire. Kimindi burası? Berk. Tamam. Sıkıntı değil. Vermesi de olur şimdilik. Salzburg'u sen çıkar. Sen nereye yedin? Anhalt'ı çıkar. Anhalt'ı ne yiyorsun? Aa, gitti şeye verdi gerizekalı oyun. <laughs> Osnabrück. Ravensburg'u geri çıkar sen de. Tekrar 49 Prens'e çıkmış durumdayız. Ops pardon. Discord'um öt. Oo, çok ısınmış telefon ya. Sıcak tabii hava. Ben burada çok bir şey almayacağım. Dilenci değilim çünkü. Sadece topraklarımı alacağım. Claimlerimi alacağım. Ve çıkacağım. O sırada beni sevmeyenler olacaktır. Ha, bir de elektör. Elektör. Elektör olmak ister misin? Sen daha envanter şey değil, Empire değilsin ki. Sen elektör. The subject of France. Kim elektör olmak ister? Nassau eski imparatorluğu elektör olsam mı? Saksonya'ya geri verelim. Elektörlüğü. Grand Elektorato. Tamam. Onun dışında Castile Spy Network. Venedik'e atalım. Güzel. Burada iyiyiz. Şunu düşürelim bir tane. Tekrar production binalarından bol bol basabiliriz. Bunu tekrar ordu basmadan yok edersek iyi olabilir. 31K içeride miyiz? Yapma yani. 31K içeride olması. Bunları değil. Şu an zaten verdi verecek. Parasını almasak verir aslında. Ha, veriyor. Okey, ben çıkalım savaştan da. Şöyle yapacağım, çıkacağım. Şimdi London Calling. Tamam. Tower of London will, tamam, bunu da geç. Permanent Claim on Britain Region. Bunu da hallettik. Hemen corruption'ımızı da halledelim. Yeni biri yok. Abdicate edemiyorum şu an için.
Sanırım böyle girsem Good Relation'ım vardı bir kere. O Good Relation iptal. Şöyle diyeyim ben sana. Good Relation olayı hikaye. Biraz daha bina basalım. Kastil'i aslında Aragon'un otursun. Kastil'i nasıl yapsak ya? Yani şimdi vasal bırakmak istiyorum. Leon'u bıraktırsak. HR'ye geçince buradan bir şeyleri versek. Yani yes, şöyle yaparız o zaman. Kastil'i parça parçaya böldürürüz. Yani Navarra'yı biraz yediririz HR'ye geçince. Buradan Valencia'ya yediririz. Leon'u bırakırız. Sonra Kastil'i salarız. Çok az bir toprakla kalır. HRE'de kalır. Sadık kalır. Portekiz'de aynısını yaparız. Hatta Galicia'yı da salabiliriz. Onlar koloni eder diye umuyorum. Etmeyi de bilir. Bakarız. Şimdi şu manpower'ı toplamaya çalışalım. Aslında İtalya'ya da girmek istiyorum ya. Bir şey diyeceğim. Benim burada claim'im yok ama Threaten War diyebilir miyim onun için? Diyemem. İlla bele gireceğim yani. Bu şimdilik çok sorun değil. Barış var mı içeride? Yine barış yok. Lan bu barış. Nerede barış? Kim savaşıyor? Yas. Landshut. Reinforce Peace'i red mi edeceksin? Tamam. Kendin biliyorsun. Çok kötü yenildi ya. Oradan çok şey kaybettik. Puan kaybettik. City'de daha 4 yıl, 3 yıl var. Hatta 2 yıl var. Burayı core'layamıyorum değil mi daha? Yok, tamam. Bu sırada buradan da artık aldığım para full biraz artmıştır herhalde. Var mı salabileceğim dorpak parçası? Yok. Ne artistik yapıyorsun o zaman? Ne oluyor bir de? Sen kimsin ya? Şimdi Aggressive Expansion'ın biraz var.
Aa şey de beni sevmiyor. Bohem de beni sevmiyor. Sev lan beni. Niye sevmiyorsun manyak? Hala abdicate edemiyorum. Hiç event falan gelmedi ya. Onlara ben aslında biraz bozuldum. Teuton eventi. Gerçi Teuton yok da. Kafalık eventi gelebilirdi. Shadow Kingdom'ı bırakmış salak. Yine elektör yok. Saksonya'yı yine mi yediniz? Oğlum. Ne oluyor lan? Live. Kim var başka? Galeri'ye geç. Kim gitti bu sefer? Trier, Cologne, Mainz. Saksony'yi yiyip Saksony mi kurdular? Neyse ne diyeyim yani. Ne diyeyim? Bir dakika. Magdeburg kimle lay? Ne saçmalık. Kime vereyim? Münster'e vereyim ben. Münster'de Bishopric. Liège Bishopric. Utrecht Bishop bu ne oğlum? Republic. Hesse. Frankfurt. Kim bu? Baden gel. Al. Bana oy ver. Keserim götünü. İşte HR'yi de bu yüzden sevmiyorum. Yani saçmalığı kes ya. Seni yiyeceğim. Bir dakika, Age of Discovery'deyiz değil mi biz? 1, 2, 3, 1. Hatta buradayım değil mi ben? Şimdi buna bir claim atmam lazım. 1, 2. Çok uzun sürer ya. Gerek yok. Yani neyse, Add All Provinces. Geldin mi Genoa? Niye gelmiyorsun oğlum? Tamam, Landshut bitti. Ne oldu? Toprak aldın şimdi, oldu mu? Oğlum salak mısın sen? <laughs> Boşuna boşuna bir şeyler yaptılar oralarda. Şimdi sen kimle savaşıyorsun? Trier seni yiyemez. Hepsini yemez inşallah yani.
Şimdi bir tek eksi bir step yiyeceğim değil mi? Bunlar Conquest mi? Conquest. Biz nereye girelim? Burgos'a girelim. Biraz bekleyelim şeyimiz de olsun. Hatta parayı da ödemeyelim. Tabii efendim. Şu an 2 bana, 3 bana. Prestige. Bakalım ne yapacağız. Aa, burada isyan çıkmış ya. Ben onu görmedim. Bir enflasyon reduction varsa onu alacağım. Enflasyonumuz bayağı artıyor. Hayır. Şey olur musun? Vasal olmazsın. Tamam. Hemen burayı da core'layalım. Zıst. Macaristan ve şeyle truce'umuz bitti. Sana Great Power'dan Break Alliance desem breaklemezsin. Ne yapalım o zaman? Dönem ne yapalım kızım? Nasıl girelim? Nasıl bir olay sonucu çıkaralım buradan? Gel şunu bir geri getirelim de. Bir tane satalım mı kızım ya? Dur bakayım. Bir dakika, adminci gidebilir zaten. Onun yerine ben başka birini arıyordum. 1, 2, 3, 4. Şunları da getirelim. Direkt girerim içeri ya. Kastil'de zaten 32 kas var. Tam direkt savaşa çıkarız. Manpower da bizi biraz götürür. Enflasyon reduction'ı buldum. Hemen alalım. Artık dipten de çıkacağım. Dip focus olmayalım. Hı. Bir de step yiyeceğiz. Burgos. Zıt zıt. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle gidelim. Tek 8, tek 8. Kötü eventler. Gel de seni dövüyorlar oğlum.
Böyle infantilleri geri çek. O para. Şimdi çok ihtiyacımız yok. Bize biraz manpower lazım. Şimdi çokça. Şu an 1000 eksi 1000'deyiz. 1900 alıyoruz. 3000 falan. Oo, burada savaş var. Kaçacağım. Görmedim. Niye sıkıştın sen buraya demin? Gayet güzel gidiyordun. İşte bakın bunu diyorum. Sıkışıyor. İnanılmaz. Allah'tan kazandı da yani bu sıkışıklığın sebebi ne acaba? Hemen ordusu yokken kendi ordumu şeyleyeyim. Yani neyse. Şuna desteğe bakın bu. Bakın bu çıkamıyor. Ama bu girebiliyor. Yani neyse. Diyecek çok bir şey yok. Hiçbir şey yok hatta. Tamamıyla saçmalık. Şimdi top eksiğimiz var. Topları oraya Osmanlı ne yaptı? Memlü'ye mi girdi? Ne oldu? Bir şey çıktı orada, görmedim. Düt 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 düt. Düt düt. Şimdi onu bunu geçelim de. Sen bize nerede veriyorsun yiğidim? Buraları vereceğim mi? Tamam, buraları ver. War rep ver. Aragon'la ilişkini kes. War rep'i bırak. Parayı da bırak. %60'da biz bu savaştan çıkarız Venedik'e gerek kalmadan. Güzel, Burgos da düştü. Tamam, çok da bir ordusu yok zaten. Gemicikler nerede? Aragon'u unuttum. Aragon geldi değil mi? Doğru. O zaman şöyle kaçalım. Şu savaş daha bitmedi. Bunlar da savaşıyor. Aynı savaş mı? Aynı savaş. 40'a çıkarsak abdicate ederiz. 50'den direkt şunu geçiririz. Ah, this outbreak. We must protect our trade tabii ki. Victoria'cığım. Havlama kızım. Minik miyim? Hadi %35'te al şurayı. Hadi %35'te al şurayı. Palatinat gelmek istiyor. Gelmesin. Oo, dur. Ne olmuş? Biri birilerini yedi. Trier iki toprak mı yedin? Tamam, bunlar hepsi kimsenin değil. Şu an kalsın. Zaten aramız kötü.
Improvisation. Improvisation. Birim hala 9 mu? 10 olmuş. Tüpümüz 10 olmuş. Mükemmel. Şu 5'liği geri göndereceğim artık. Buna carpet yapalım. Biz Aragon'a da çıkalım hatta. Leon da düştü. Tamam, şunda da carpet'ımızı yapacağız. Yok, bununla Aragon'a çıkacağız. Aragon'u da aradan çıkaralım. Düt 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 dürüp dön geri. Hah. Ordusuyla hiç savaşmak aslında istemiyorum. Prens sayımız hala aynı. Hadi ver, ver, gel, ver, ver. Kolonyalizm burada çıkmış. Onu da alsak çok iyi olabiliyor. Bunun şeyleri arkada mı? General de yok burada. Ah, başına general vermemişiz. Of, sıcak. Tamam, biz seni full'den ekledik. Sen daha şeye mi, Venedik'e mi gidelim? Hadi gidelim. Sen buraya gidiyorsun. Londra'da isyan çıktı. Tamam, Londra'ya da gideriz. Buraya da çıkmamız lazım. Kim bu ya? İki tane bar. Palat hiç gelmesin Palatinat. Servetimize konacak. Tamam, şu an iyiyiz ya. Prestijimizi alalım. Bir de papa olsak. Ya Osmanlı'ya Crusade başlatıldı. Aslında girsek mi ya? Giremedim. Burada kimse yok. Hemen şöyle girebiliriz. Teknolojimizi zaten aldık. Biri buraya, biri buraya. Venedik'ten de paramızı alalım o zaman. Herkes beni seviyor. Şu hariç. Sevilen beni. Köpek. Bir 10 dakika daha oynayalım. Bölüm bitirelim. Of. Ya bunu alabildiğiniz her zaman alın arkadaşlar. 20 yıl boyunca bize moral, Army Tradition ve prestij verecek. Yani götürülerine gayet değiyor.
Yani zaten 30 admin 30 Splendor puan, bunu geç. Biraz da para. Tek adminden yani götürüyor. Para çok önemli değil bildiğiniz gibi. Parayı bir şekilde bulursunuz. Ama admin puanları ve mil puanları bulamazsınız. Hemen şöyle yapacağız fazla yetişi yemeyelim diye. Bu gemiyi yukarı çekeceğiz. Sonra buraya götüreceğim. Gemiyi de buradan getireceğim. Utrecht'le turusumuz bitti. Tam Utrecht'le bir şeyimiz yok. 40'a doğru yavaş yavaş gidiyoruz. 40'da abdicate edeceğiz. 50 olacağız. 50'de basacağız. Bir tane daha reform geçireceğiz. Papalık aslında katılsa bize katılabilir mi? Sen de katılsana artık ya, vakti gelmedi mi? Submission to the Emperor oğlum. Sen mutlusun benim altımda. Niye mutsuzmuş gibi davranıyorsun? Kastil'le aranı boz. Para ver. Hepsini vereceksin. Dur Victorian bebeğim dur, kaçacağım kapıyı, kurban oldum dur. Şöyle yapalım. Nasıl olsa 5-2-5 5-2-5 generallerle yer değiştirmiş oluruz. Aynen. Bu kimin? Ha bizimmiş. Venedik'inmiş. Biz almışız. Tamam. 49'da da orayı mükemmelsin. Bunu da geri çekelim. Herhalde artık barışmak istiyordur. Şöyle çıkalım buradan. Tamam. Şunun başına şu 4-6'yı vereceğim. Buradan gideceğim. Direkt çıkartma yapmayacağım. O zaman eksi yeriz. Çıkartma eksi yeriz. Şimdi artık Aragon diye bir şey kalmasın. Bunu bir aradan çıkaralım. Sonra bunu da çıkarırsak olur gibi gibi. Şu tarafını alalım. Ya da bir dakika şöyle kompleks bir şeyler de yapabiliriz. Granada'yı ben alayım. Şuradan şuradan alayım. Malaga'yı da ben alayım. Tamam böyle iyi. Paranı ver. War rep'ini ver. İkile. Hemen Navarra'ya da borcunu ödemeyelim. Navarra'cı burası senin. Burası senin balım.
Sizleyelim. Sizleyelim mi? Satıp sizleyelim. Para gelsin elimize. Bu parayla bunları basamıyoruz. Ha, bunları da basmıyoruz. Army basalım. Manpower basalım. Çok ihtiyacımız olacak çünkü bayağı yetmeyecek yani. Buraları da ben core'layacağım. O zaman bu bölümü artık burada bitirelim. Bir dahaki bölümde biraz yatacağız. Ya da Morocco üzerine falan hani zıplayabiliriz. HR'de belki bir şeyler yapabiliriz. Prens falan bölürüz. Bilmiyorum. Osmanlı'ya girilebilir. Core'larımız aslında tam Osmanlı'ya girmelik bir savaş olur. Osmanlı'ya girelim. Ben siz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.